<clears throat> Arkadaşlar <clears throat> gerçekten her anın mucize, her dakikan, her saniyen, her anın mucize olduğunu tekrar tekrar yaşıyorum. Araba kullanıyorum işte, görüyorsunuz. Diyorum ki yavaşlayayım ya. Zorlanıyorum. Pat, kırmızı ışık yanıyor. Tam böyle artık durmaya kadar yaklaşıyor. Diyorum ki artık çok yavaşladım, artık hızlanayım. Gaz vereyim. Pat, yeşil ışık yanıyor. Yani her anımız mucize ya. Keşke hep fark edebilsek. Keşke hep yaşayabilsek. Keşke hep şükredebilsek. Aklıma geliyor, açıyorum, video kaydı alıyorum ya. Şükürler olsun yani. Şükürler olsun. Tarifsiz, tarifsiz. Gerçekten çok tarifsiz duygular.